Genel e, konusu salgın, ölüm, ölüme karşı bir direniş, ölümün hakikatliği ve e, yeniden hayata bakmakla ilgili. Bütün bunlar üzerinden hayata bakmakla ilgili bir şeydi ve burada sanatın ölüme karşı bir direniş aracı olarak kullanılmasıdır. İşte cam heykeller, fotoğraflar, e, resimler, kağıt işler, tuvaller ve yaklaşık üç yıllık bir e, çalışmanın sonucudur bu işler.